Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bugünkü ikinci videomuza karşınızdayım. Evet, ikinci videomuzda bugün en iyi frikik gollerini izleyeceğiz. Arkadaşlar çok manyak deli goller var. Hemen izleyelim. Aynı zamanda geçelim. Ama öncesinde öncesinde abone olup like atmayı unutma. Devam edelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım, devam edelim. Evet, ilk olarak İbo'dan bekleriz zaten.
Parte Recoba con sinistra, con un gol straordinario.
Allah Recoba, yakıyorsun be.
Straordinario è questo giocatore ha queste
Vay be, bak bak. Güzel ama çok güzel gol.
straordinarie, non ci sono altri aggettivi.
Arkadaşlar abone olmayı, like atın. Çok güzel gol saydı. Bak falso. Ayrı mesele zaten.
Pagliuca non poteva assolutamente, assolutamente farci niente.
Bu nasıl falso vermiş ya? Güvenemiyorum.
Well, it's dipped and it's gone in. What a magnificent strike! You will not see many better free kicks than that.
Adamlar atıyor. Bizim ayağımız hiçbir işe yaramıyor. Güzel. Ne? Kalenin içinde üç tarafa gidiyor. Bu nasıl falso verme ya? Pardon, bu falsolu goller dedim. Bak bak. Kalenin içinden diğer ağlara da gidip falso oluyor ya. Biraz daha falso verse herhalde. Şöyle kalenin içine girecek şöyle. Kaleye çekecek, biraz daha falso çıkacak. Abi bu ne ya? Bu nasıl bir manyak gol acaba? Arkadaşlar eski görüntüler olduğu için kolayca alabilirim ama neydi o? Arkadaşlar zamanında çok manyak futbolcular vardı. Ama gerçi o zaman kolaydı da şimdi şu futbolcu çok zor bence. De bu ne? Bu nasıl alacak? Düşünsenize Panenka. Abone like, abone like. Ya bu ölü yaprak vuruşu da değil. Bu ne? Top gidiyor. on metre var kaleyle topun arasında. Birden bir falso alıyor, kaleye giriyor. Bu ne ya? Ne?
Kaleci de hiç anlamadı. Beckham, bu golünü unutur muyuz biz senin be? Biz senin bu golünü unutur muyuz be? Frikiklerinin hastasıyım ya. Böyle yapıyor. Nilsson, Nilsson. İyi, fena değil. Burun da varmış, burunların da. Ama güzel falso vermiş. Buna bir laf yok. Güzel gol. Ya Marsilya golünü izlemek istemiyorum. Ağlayasım geliyor ya. Ya Carlos, Roberto. Roberto Carlos. Fransa. Bu gol unutulur mu ya? Abi bunun frikikleri nasıl ya? Bak vallahi burada on metre var topla kalenin arasında ya. Kaleci de anlamadı ki. Bu nasıl gol ya? doksan yedi atmış. Carlos. Atacak yani.
Dengan jaringan yang agak menarik.
Bu yüz birincisi.
Saya lebih tertarik untuk memperkatakan tentang tembakan percuma yang dilakukan oleh Faiz memberikan uh, gol ketiga untuk pasukan Saudi.
Benim gözlerim yanlış gördü.
Ya, saya rasa ini adalah satu jaringan uh,
Şöyle dur, rüya rüya.
Ya, saya rasa ini adalah satu jaringan
Lan o nasıl gol?
teknik
Oha!
jarang uh, berlaku eh, di dalam yang salah satu daripada free kick yang terbaik yang gol untuk gol yang
Çok fena ha. Nasıl gol lan? O nasıl falso? Top böyle gidiyor bak.
ya,
Ne bileyim ya. Ne bileyim abi. Yani bu goller de böyleymiş. Evet. Evet arkadaşlar, bugün üçüncü videom, üç videomuzdan ikincisi bu kadar. Siz unutmayın, abone olun, like atın. Yani ikinci videomuz bu kadardı ama en sonki çok güzel falso vermişti abi. Carlos'un de güzel. Neyse öyle. Abone.